Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle 2. dönemin ilk sınavına hazırlanacağız. Daha çok 2. dönem ağırlıklı bir sınav oldu sevgili gençler. Diğer konu anlatımlarını, detaylarını izlemek isterseniz Spoiler yayınları sene başından beri yapmış olduğumuz video serisinin tüm video listesine aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ya da şu an sağ üst köşedeki i butonuna da basabilirsiniz. Tabi videolarımız devam edecek, onları kaçırmamak için aşağıdan zil tuşuna basarak bildirimleri açabilir. Kanala destek olmak için beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Sorularımız adım adım ilerliyor. İlk konulardan başlayarak gidiyoruz ama ağırlıklı dediğim gibi ikinci dönem konularını içeriyor sınavımız. Kısaca konuyu anlatacağım. Sonra soruları çözeceğim. Tabii siz ilk olarak videonuzu durduracaksınız. Cevabı bulup yoruma yazacaksınız. Daha sonra burada yazan puanları hanenize ekleyerek sınav puanınızı her soruda hesaplayacaksınız ve video sonunda benimle paylaşacaksınız. Anlaştık. Hemen ilk soru için durdurup çözüyorsunuz. Ben çözmeye başlıyorum. Sorumuz bir işlem önceliği tam sayılarla ilgili. İşlem önceliğinde ilk olarak parantez ya da üslü sayı yapılır. Sonra çarpma ve bölme öndeki sıraya göre önden başlayarak en sonunda toplama ve çıkarma yapılır. Sorumuza geldiğimizde bakın burada bir parantez görüyoruz. O zaman önce içeri girdik, parantezi yapacağız. İçeride çıkarma, bölme, toplama ve çarpma var. Önce neydi? Çarpma ve bölme. O zaman önce şuradaki bölmeyi ve şuradaki çarpmayı yapacağız. Sorumuzun işlem yapılmayan kısımlarını yazıyoruz. Bak eksi 2 yazdım. Çarpı burada parantez var. Çıkarma işlemi yapmayacağım. 3 eksi 4 bölü 2 yapacağım. 4'ü 2'ye böl. 2 yani şurası 2. 5 kere eksi 3 artı 5 ile eksi 3 çarpabilirsiniz. Eksi 15. Bakın burayı 2, burayı eksi 15 bulduk. 2 ve 15. Parantez içindeki işlemimize devam ediyoruz. Eksi 2 ile hala işimiz yok. Parantez içinde bakın 3 eksi 2 1. 1'den 15 çıkar. Eksi 14 buluyoruz. Daha sonra eksi ile eksinin çarpımını yapıyoruz ve cevabımızı buluyoruz. Eksi ile eksi artıya döner. Aynıysa pozitif, farklıysa negatifti kuralımız. 2 kere 14 28. Cevabımız artı 28 yani D şıkkı olacak. Bu soruda hem tam sayılarda 4 işlem hem de işlem önceliği konusunu içeriyordu. Eğer sorunun çözümünde takıldıysanız gidip tam sayılar konusunu tekrar edebilirsiniz. İkinci sorumuzda üslü sayılarla ilgili sayıların tam sayıların kuvvetleriyle ilgili siz durdurup çözüyorsunuz. Bu sorumuz 10 puan. Eğer doğru yaparsanız 15 puana ulaşacaksınız. Bize verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor.
İlk olarak kuralları hatırlarsak sorular üzerinden yapalım. Mesela 4 üzeri 0. Kural neydi? Eğer bir sayının üzerinde 0 görüyorsan sayının ne olduğu hiç önemli değil. Sonuç her zaman 1'dir. O zaman 4 üzeri 0 1 ifadesi doğru. Eksi 7 üzeri 0 ifadesi yine doğru. Şurada dikkat edin, burada parantez olmasaydı sonuç 1 çıkmayacaktı. Çünkü bak bu 0 sadece 7'ye ait olacak. Fakat burada parantez olduğu için cevaba 1 dedim. 0 üzeri 41. Bunu üslü sayı kuralından yapabilirsin. 41 tane 0'ı çarparsam cevap yine 0 olur. Doğru. Negatif sayının tek kuvveti 5. kuvveti negatiftir. Doğru. 3'ün 5. kuvveti şöyle hesaplayabiliriz. 3, 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81, 81 kere 3 243 ifade doğruymuş. Eksi 19 üzeri 0. Bak az önce bahsettiğim şuradaki olay. Hatırladınız mı? Bak parantez olmadığı için bu eksiyle işim yok. Onu yazıyorum. Sonra 19'un 0. kuvvetini alıyorum. 1. Cevap ne çıkıyor? Eksi 1. Oysa bize 1 demişti. Yanlış. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. 11'in karesi 121'dir. Doğru mu? Evet, bu da doğru. 5 adet doğru varmış. Bu sorunun cevabı C şıkkıydı. Birçok kuralı tekrar etmiş olduk. Çift ve tek kuvveti şurada tekrar etmiş olduk. Sıfırıncı kuvvetleri tekrar etmiş olduk ve burada da sıfırın herhangi bir kuvvetini tekrar etmiş olduk. Burada 5 tane kural vardı. Hepsini içeren bir soruydu. Rasyonel sayılar detaylara girmiyorum. Tek bir soruda bütün konuyu tekrar edeceğiz sevgili gençler. Sorumuz 10 puan. İstersen durdurup çözebilirsin. Burada çok adımlı bir işlem sorusu var. Bakın burada ana kesir çizgimizi görüyorsunuz. Bu ana kesir çizgisinde üst tarafı ayrı, alt tarafı ayrı hesapladıktan sonra burada bir bölme işlemi yapıyoruz. Hemen tek tek hesaplayalım. Yukarı geldiğimde bak 4 tam 1 bölü 2'den 1'i çıkarmamızı istiyor. Aslında bunu pratik olarak 4 tamdan 1 tam çıkar, 3 tam 1 bölü 2 diyebilirsin. Ama aklına gelmedi. Nasıl çözeceksin? Bunu bileşiğe çevir. 2 kere 4 8, 1 ekle 9. 9 bölü 2 eksi. Bu 1'i de paydasını 1 olacak şekilde yaz. 1 bölü 1. Sonra payda eşitle. Bunu 2 ile genişlet. 9 bölü 2 eksi 1, 2 bölü 2 olacak. 1 değil. 2 bölü 2. 9'dan 2 çıkar. 7 bölü 2 çıkacak. Üst tarafı bulduk. 7 bölü 2'ymiş. Ana kesir çizgisini çizdim. Aşağı geldim. Bak burada 3'ün paydası nedir? 1'dir. 3 bölü 1 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Yine payda eşitleyeceğim. Hepsi 6'da eşitlenebilir. Bunu 6 ile, bunu 3 ile, bunu 2 ile genişletiyoruz. Genişletilmiş hallerini yazalım. 6 kere 3 18. 18 bölü 6. Hem aşağıyı hem yukarıyı çarpıyoruz. Artı 3 ile çarp.
3 bölü 6. 2 ile çarp 2 bölü 6. İşlem yap. Paydalar eşit, üstler toplanıp çıkarır. 18'e 3 ekledim. 21, 2 çıkardım 19. 19 bölü 6. Alt tarafı da bulduk. 19 bölü 6. Şimdi artık bölme işlemi yapacağız. Bölmede kural neydi? Birinci yani üstteki aynen yazılır. İkinci ters döner. 19 bölü 6 ters dönerse 6 bölü 19 olur. Bundan sonrası çarpma işlemi. Çarparken de iki farklı yöntem vardı. İstersen çarp sonra sadeleştir. İstersen çarpmadan önce sadeleştir. Bak bunu öyle yapalım. Mesela 7 kere 6 42, 2 kere de 19 38 yapar, çözebilirsin. Sonra da 2'ye bölebilirsin. Ya da 6 ve 2 sadeleşir. 6'yı 2'ye böldüm 3, 2'yi 2'ye böldüm 1. Başka üstten alttan sadeleşen yok. Kalanları çarparsın. 7 kere 3 21, 1 kere 19 19. Cevap 21 bölü 19. Şıklarda yok. Yanlış mı yaptık? Hayır. Bunu tam sayıya dönüştüreceğim. 21'in içinde kaç tane 19 var? Bir tane. Geriye kaç kalır? 2. Paydamız zaten 19. Yani 1 tam 2 bölü 19 D şıkkı doğru diyoruz. Evet, kolay bir soru değildi. 1, 2 ve 3 tane farklı işlem sonra da tam sayıya çevirme işlemi yapmamız gerekiyordu. Evet, yavaş yavaş cebirsel ifadeler konularına yaklaşıyor sevgili gençler. X'li Y'li ifadelere geçiyoruz. Bir örüntü sorusu sevgili gençler ve 10 puanlık bir soru. Çözdüğünde 35 puana ulaşacaksın. Örüntüleri çözerken eğer sana bir şekil örüntüsü verirse onu öncelikle bir sayıya dönüştürüyorsun. 2, 4, 6, 8 tane. 3, 6, 9, 12, 13 tane. 4, 4, 4, 4, 16 yapar. 17, 18. Bunu yazıyorsun. Birinci adımı 8. İkinci adımı 13. Bir sonraki adımı 18'miş. Şimdi bu örüntü bu şekilde devam ederken nasıl karar veriyorduk? Önce artış miktarına bakıyorduk. 5 artmış, 5 artmış. O zaman buradan kuralımızın 5n ile ilgili olduğunu anlıyorduk. Sonra bu 5n'ye hangi sayıyı ekleyip ya da çıkarırsak ilk ifadeyi elde ederiz. 5'ten 8 nasıl elde ederiz? Artı 3 ekleyerek. Tabii kuralı bulduktan sonra test etmek amaçlı herhangi birini deneyebiliyorsunuz. Bu birinci adımdı. Bu ikinci adım, bu üçüncü adım. Mesela 3 yazınca 18 çıkması gerekiyor. Bakalım doğru mu? 5 çarpı 3 artı 3. N yerine 3 yazdım. Üçüncü adım bulacağım ya. 5 kere 3 15. 3 ekle 18 mi? Evet. Kuralı doğru bulmuşuz. 5N artı 3 yani B şıkkı doğru cevap olacak.
Beşinci sorumuz bir cebirsel ifade sorusu sevgili gençler. Yine durdurup çözebilirsiniz. 6 tane üçgen, 3 tane kare, 1 tane dikdörtgen ve 1 tane daire kütleleri eşit kollu teraziye görseldeki gibi yerleştiriliyormuş. Burada ağırlıklarımız varmış. Kare 4'müş. Bunları direkt yerine yazıyorduk. Kare 4, 4, 4. Üçgenimizin değerini bilmiyoruz. Galiba bize üçgenimi soruyor. Hayır. Şuradan yapacağız. Onu birazdan vereceğim. Dairelerimiz 2'ymiş. Üçgenleri bilmiyoruz ama şöyle yapabiliyoruz. Bak. Buradaki üçgen buradaki üçgeni dengeler. Bu bunu dengeler. Bu da bunu dengeler. O zaman ifademizi etkilemez. Kareyi soruyor. Kareyi yani dikdörtgeni soruyor. X dersek denklemimiz şu hale gelir. Sol taraf 4 artı x. Sağ taraf 4, 4, 8, 2 daha 10'a eşit olur. Basit bir denklem. 4'ü karşıya eksi olarak at. 10'dan 4 çıktı. Cevabı 6 bulursun. X eşittir 6 yani dikdörtgenimiz 6 olur. Bak, burada 6. sorumuza geldik. Bir denklem çözme sorusu sevgili gençler. Bütün kuralları tekrar hatırlatayım. Eğer x artı 4 eşittir 6 ya da x eksi 2 eşittir 5 şeklinde ise 4'ü karşıya eksi olarak, eksi 2 karşıya artı olarak. Yani eksi ise artı, artı ise eksi olarak geçiyordu. Çarpı ise bölü, bölü ise çarpı olarak geçiyordu. Bir de eğer eşitliğin her iki tarafında buradaki sorudaki gibi x varsa x'leri bir tarafa topluyorduk, sayıları bir tarafa topluyorduk. Tamam bakalım. Eksi 4x artı 6 eşittir artı 2x artı 12. Bu arada bununla ilgili birçok soru çözdüğümüz videomuz var sevgili gençler. Bol örnekli videolarımız var. Onları izleyebilirsiniz. Ve şu an hala videoya beğeni atmayan arkadaşlarınız varsa aşağıya inip birkaç saniye ayırarak beğeni atarsa bu video daha çok kişiye ulaşmasına da yardımcı olacaktır. Sorumuza dönüyorum. Ne dedik? Bak her iki tarafta da x var. Burada ne yapacağız? Küçük olan x'i büyük olan x'in ayağına göndereceğiz. Kim daha küçük? Eksi 4x daha küçük. O zaman bunu bu tarafa artı olarak atıyorum. 2x zaten vardı. Kim geldi? Artı 4x. Artı 12'yi de eksi olarak atıyorum. Burada artı 6'mız vardı. Kim geldi? Eksi 12 geldi. Şimdi işlem yapacağız. 6'dan 12 çıkar. Eksi 6. 2x 4x daha. Bu 6 bu 6'yı götürdü. Bu tarafta x kaldı. Burada da eksi 6'yı artı 6'ya böldük. Eksi 1 kaldı. Evet, cevabımız x eşittir eksi 1 yani C şıkkı olacak. 7. sorumuza geldik. Bir denklem problemi sevgili gençler. Önce denklemini yazacağız. Sonra da denklem çözleme yöntemlerini kullanarak x'in değerini bulacağız. Şimdi bize bir geziden bahsediyor. 9 arkadaş masrafları eşit olarak karşılayacaklarmış. Fakat 2 kişi katılmamış. Bu 2 kişi katılmayınca kişi başına masraf 14 lira artmış. Buna göre gezide yapılacak toplam masraf kaç lira olur? Bakın toplam masrafa biz x dediğimizi varsayalım. Şimdi 9 kişi kendi arasında bunu paylaşırsa ne kadar öder her biri? X bölü 9. 9 kişi.
2 kişi gelmezse kaç kişi olurlar? 7 kişi. O zaman ne kadar öderler kişi başı? Toplam parayı 7'ye bölmek zorunda kalacaklar değil mi? Ne olacakmış? 7 kişi olduklarında 9 kişi olduklarından 14 fazla ödeyeceklermiş. O zaman x bölü 7 ile x bölü 9 arasındaki fark 14'müş diyebilir miyiz? Yani x bölü 7 x bölü 9'dan 14 fazlaymış diyebiliriz. Bundan sonrası denklem çözme. Ne yapıyorduk? Bunun da paydasına 1 yazıyorduk ve paydalarını eşitliyorduk. 7 ve 9 nerede eşitlenir? Onun için bunu 9 ile, bunu 7 ile, burayı da 63 ile çarpıyoruz. Çarparsak burası 9x bölü 63, burası 7x bölü 63, burası da 14 çarpı 63 bulalım. 63 14 ile çarpalım. 4 kere 3 12 elde 1, 4 kere 6 24 1 ekle 25. Burası da 63 yapar. Çarpma işlemi yapıyoruz sadece. 2, 8, 8. Ne oluyormuş? 882 bölü 63. Bu rasyonel denklemleri çözerken bütün paydaları eşitten sonra ne yapıyorduk? Burayı siliyorduk. O zaman kalanlar 9x eksi 7x eşittir 882 yapıyor. İşlem yaparsak 9x'ten 7x çıkar. 2x eşittir 882. Bu da 2'ye bölersek 441 cevabına ulaşırız. Evet, A şıkkı olacak. Burada tek yapmanız gereken şu denklemi yazmak. Sonra da kesirli denklemleri çözme yöntemi, paydalarını eşitle, alt taraflarını sil, yukarıdan da denklemi çöz. Evet, 8 sorumuz oran orantı ile alakalı. Bu orantıdaki eksik olan yıldızı bulmanızı istiyor. Soru 5 puan, toplamda 65'e ulaşacağız. Hemen bakalım ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk. Olay bu kadar basit. 11 çarpı yıldız eşittir 6 çarpı 33. Burada çarpmadan ne yapıyorduk? Sadeleşme yapıyorduk. Karşıdan 11'i 33'e böl. Buradan 3 kalır, buradan 1 kalır. Ne olur? Yıldız eşittir 6 kere 3'ten 18 bulursun. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem kat yöntemi. Ben bunu daha çok seviyorum. 6 bölü 11. Burada değişkenler arasında kat bulmaya çalışıyorsun. Bak 33 ile 11. Ne yapmış? 11'i 3 ile çarpmış, 33 olmuş. O zaman ben de yıldızı, yani 6'yı 3 ile çarpıp yıldızı bulabilirim. 6 kere 3 yıldız eşittir 18 dersin. Evet, oran orantıyla devam ediyoruz. Bir orantı problemi ne yapacağız? Doğru mu ters mi olduğuna karar vereceğiz. Sonra da doğru ya da ters orantı kurallarını kullanacağız. Aynı nitelikteki 8 usta bir işi 36 günde. Buna göre aynı işi bu ustaların aynı nitelikteki toplam 12 usta kaç günde bitirir? Bak 8 usta ne yapmış? Şöyle kuruyoruz. 8 usta 36 günde yaparsa 12 usta kaç günde yapar diyorduk. Şimdi siz usta sayısını arttırırsanız bu işin gündü burası. Daha mı erken biter, daha mı az biter? Daha erken biter. Yani sen ustayı arttırdığında gün sayısı azalacaktır. Bak biri artarken diğeri azalıyor. O zaman ne diyorduk? Burada bir ters orantı vardır. Hatırlatayım. Eğer bir yerde ters orantı varsa mesela 3'e 5, 2'ye x diyorsan ters orantıda bunları düz olarak çarpıyorduk. Eğer doğru orantı varsa 3'e 5, 2'ye kaçtır? Burada ise çapraz olarak çarpıyorduk. Ters orantı düz çarpacağız. 8 çarpı 36 eşittir 12 çarpı x. Tabi ne yapmıyoruz? Çarpmıyoruz bunları. 36'yı 12'ye böl. 3 kere vardır. Burada da 1 kaldı. Sonra da 8 kere 3 24. 1 kere x, x. Buradan x'i 24 olarak buluyoruz. A şıkkı doğru cevap oluyor. Evet, yüzdelerle ilgili sorulara geldi sevgili gençler. Bundan sonra geometriye geçiyor konularımız. Onunla ilgili de bir soru soracağım. Ama yüzdeler önemli. Burada bu sorumuz biraz üst seviye bir soru oldu. Önce size kısaca temeli hatırlatayım. Eğer sana 20 sayısının mesela %10'unu soruyorsa bunu nasıl yapıyorduk? %10 sa 20'de kaçtır diyorduk. Doğru orantı. Mesela sana %40'ı 15 olan sayı kaçtır derse %40'ı 15 olan sayı kaçtır? Bak ana sayıyı sorunca buraya, sonucu sorunca buranın altına yazıyorduk. Burada da benzer bir soru var. Diyor ki etiket fiyatı üzerinden bilmiyoruz. Mesela x lira olduğunu farz edelim. %20 indirim yapılarak 44 liraya satılan bir gömlek etiket fiyatı üzerinden yine x üzerinden %40 indirim yapılsaydı ne kaça satılır? Bak %20 indirimli fiyatını vermiş, %40. Yani bizim yapacağımız olay şu. Önce birinci ifadedeki şu 44 lirayı kullanarak etiket fiyatını bulacağız. Sonra bu etiket fiyatından %40 indirim yapacağız. Hemen başlayalım. Diyor ki %20 indirimli fiyat. Bak burada bir pratiğimiz vardı hatırlarsanız. Eğer bir ifadeye %20 indirim yaparsanız o ne kadara düşer? %80'e düşer değil mi? Yani 44 lira bu etiket fiyatının aslında %80'ine denk geliyor. Şöyle diyorsunuz. %80'i 44 ise ana sayı kaçtır? Yani etiket fiyatı kaçtır? Çapraz çarpıyoruz. 100 çarpı 44 eşittir x çarpı 80. Bu 0 bu 0 götürdü. Sonra 10 ile 8 kaldı. 2'ye böl. Ne oldu? Burası 5 çarpı 44. Burası 8'i de 2'ye böl. X çarpı 4 mü? Burada 44'ü de 4'e bölün. Burası 11 oldu. X oldu. Buradan da x'i 55 buluruz. Neymiş demek ki etiket fiyatımız, ana etiket fiyatımız 55 liraymış. Bunu bulduysak artık virgülden sonra kısmı çözeceğiz. Bu sefer %40 indirim yapacağız.
İsterseniz direkt hesaplayabilirsiniz. İsterseniz şurada yaptığımız yöntem gibi. Bakın %40 indirim yaparsanız ana fiyatın ne kadarı kadar kalır? %60'ı kadar. Yani siz bunu %60'ını hesaplarsanız tek seferde çözmüş olursunuz. Yani %60 ise 55'te ne kadar yapar diyeceksiniz. Ya da hiç burayı karıştırmadan hocam ben kafam karışıyor dersen şöyle geri alıyorum. Daha pratik bir yöntem. %40 diye. Diyorsun ki %40 ise 55'te kaça denk gelir? Bunu hesaplıyorsun. 100 kere x, 100x, 55 kere 40 diyorsun. Yine sadeleştirme yöntemi kullanalım. Bu 0 bunu götürsün. Şu 10'u 55'e bölün. Her ikisi de 5'e bölünür ya. 55 kere 4 220 yapar. Sonra bu sıfırlar da götürür. X eşittir 22. Yani 22 lira indirim yapacağız. İndirimli fiyatı soruyordu. Fiyatı 55 liraydı. 22 lira indirim yaparsak 33 TL'ye ulaşırız. Son cevabımız 33 olacakmış. B şıkkı doğru cevap. 11. sorumuza geldi sevgili gençler. 120 sayısının %0,5'ini soruyor. Bak böyle virgüllü sayının virgüllüsü gibi geliyor ama şöyle normal pratik yöntemle yaptığım yöntemle yapabilirsin. Bak %0,5 ise 120'de kaçtır? Bak hiçbir şey değiştirmedim. Sadece sayıları yerine yazdım. Çapraz çarp. 100 çarpı x 120 çarpı 0,5. Burada ne yapacağız? Buradaki sıfırı buradan sadeleştirmeyin. Buradaki sıfır buradaki virgülü götürsün. Ne kalacak? 100 çarpı x eşittir 12 çarpı 5 kalacak. Daha sonra burada 5'i 100'e bölersin. 100'ü 5'e böldüm. Burada 20 kaldı. Burada 1 kaldı. Ne oldu? 20x eşittir 12. Sonra da her iki tarafı 20'ye bölersin. X eşittir 12 bölü 20 bulursun. Şıklarda yok diyebilirsin. Ne yapıyorduk? Bunu ondalığa çeviriyorduk. Peki bunu nasıl ondalığa çeviriyorduk? Şurayı geri alayım. Bakın ne yapıyoruz? Paydayı 10, 100 ya da 1000 yapıyoruz. 2'ye bölün. 6 bölü 10 yapar. Bunu da ondalık yazmak ne demektir? 0 tam 10'da 6 demek. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Yüzde problemleri genelde biraz zor oluyor sevgili gençler. Ondan dolayı ikinci örneğimizde aldım problem olarak. Hem yüzde hesaplamayı tekrar etmiş oluyoruz hem de problem içinde kullanmış oluyoruz. Çok sorulan bir problem tarzı yine. Tuz oranı %20 olan 60 kilogramlık tuzlu su. Bak neymiş? 60 kilogrammış. Bunun %20'si tuz. Geriye kalan nedir? %80'i suymuş. Tamam. Tuz oranı %30 olan 20 kilogram tuzlu suyla karıştırılıyor. Bak ikinci durum. 20 kilogram neymiş? Bu sefer %30'u tuzmuş.
%70'i suymuş. Bunu karıştırırsak yeni oran ne olur? Yapacağımız olay çok basit. Bunları tek tek hesaplayacağız. Bunların gram, kilogram değerlerini bulacağız. Sonra suların toplamı, tuzların toplamından orada yüzde hesaplayacağız. 60'ın %20'si tuzmuş ya. Hemen şurada hesaplayalım. %20 ise 60'ta kaça denk gelir? Çapraz çarp. 100x eşittir 20 kere 60. 2 0, 2 0. Bu sıfırlar kolay. Hemen çözüyorsunuz. X eşittir 2 kere 6, 12. Neymiş demek ki bu 60 kilogramın 12 kilosu tuz. 12 çıkarın. 48'i suymuş. Tabi su kilogramla gösterilmez ama bu şekilde ifade edilir. Geliyoruz buraya. 20 kilogramın aynı işlemi yapıyorum. %30'u tuzsa 20'de kaça denk gelir? Çapraz çarp. 100x eşittir 20 kere 30. Yine bu 0, bu 0, bu 0, bu 0. 2 sağdan 2 soldan. X eşittir 2 kere 3, 6 kilogram. Yani neymiş? 20 kilogramın 6 kilogramı tuz. 20'den 6 çıkarın. 14 kilogramı suymuş. Tamam, bunu bulduk. Şimdi buradan yüzdeye dönüşeceğiz. Yani bunları birleştireceğiz. Bak ne oldu? Burası 60'tı. Burası 20 idi. Ne oldu? Toplam 80 kilogramın ne kadarı tuzmuş? 12 kilo buradan, 6 da buradan 18 kilogramı tuzmuş. Ne? Aynen bu şekilde yerlerini değiştiriyoruz. Bak 80'in 18'i tuzsa bu yüzde kaça denk? Çapraz çarp. Olayımız bitti. 80 çarpı x 18 çarpı 100 yapıyorsun. Sonra sadeleştirebilirsin. 1 0 1 0'ı götürdüm. Kalanları yazalım. 8x eşittir 18 kere 10 180. Sonra da 180'e böleceğiz. Şurada böleyim. 18'de 8 2 kere var. 2 kere 18 16. Çıkardım 2. 0'ı aşağı indirdim. Biraz hızlı gidiyorum. 20'de 8 2 kere var. 2 kere 8 16. Çıkardım 4. 4'te yok. Bir 0 koy. Bir virgül koy. 40'ta da 5 kere vardır. Cevap neymiş? 22,5. Yani %22,5 tuz oluyormuş. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Evet, son sorumuza geldi sevgili arkadaşlar. Aslında 100 puana az önceki soruyla ulaşmıştık zaten. Bu da bonus sorumuz. Eğer açılara geçen arkadaşlarımız varsa bunu da çözebilirler. Geçmeyenler zaten 100 puana ulaşmışlardı. Hemen sorumuza bakalım. İki paralel bir kesende açılarla ilgili bir soru sevgili gençler. İki paralelimiz böyleyse şöyle çiziyorduk. Bu açı bu açıya yöndeş. Aynı yöne bakanlar eşit diyorduk. Bu ile bu mesela şununla şuradaki açı eşti. Onun dışında ikinci kural, Şöyle geri alayım. Şuradaki içeriden şuraya bakanla şuraya bakan eşit oluyordu. İç ters. Yan yana olanların toplamı 180 oluyordu. Nereden alırsan al. Şunlar mesela yan yana 180 oluyor. Bunların hepsini kullanacağız. Bize soru işaretinin olduğu yeri soruyor. Bakın bu soru işaretini şuradan bulabilirsin. Bak 1. Şu ikisinin toplamı 180'den şurayı bularak yapabilirsin. Bu birinci ihtimal. Bu sorunun bir sürü çözüm yöntemi var. İstersen şuradan 180'den bulabilirsin. Önce şurayı bulur, 180'den çıkarırsın. Birçok farklı yöntem var. Şimdi elindeki açıları kullanarak birkaç işlem yapmaya çalışalım. Mesela şurada 60 var değil mi? Bu 60'tan istersen şurayı bulabilirsin. Bak şurada bir kural var. Ne diyorduk biz bu kurala? U kuralı ya da iki paralel doğru arasındaki açıların toplamı 180'dir kuralı. 180'den 60'ı çıkarın 120. Yani şuradaki açımızın değeri 120. Burada bundan sonra üçgenin iç açıları toplamından 120 40 daha 160, 180'den de 160 çıkarın 20. Şurayı 20 bulduk. Daha sonra ne demiştik? Şu ikisinin toplamı 180. 180'den 20'yi çıkar. Cevap 160 olacak. Soru işareti 160. Değişikti. Bu çözüm yöntemlerinden biri. Değiştiriyorum. Başka bir yöntem kullanacağım. Burası 60 ise şurası kaç olur? 60 180'den çıkarın. 120 olur. Bak şurada bir Z kuralı var. Gördünüz mü kuralı? Burası 40 ise burada 40. İkinci kural. Şunları çizeyim. Kafan karışmasın. Sonra da bak bu sefer burada üçgenin iç açıları toplamı. 120, 40 daha 160. 180'den çıkar. Buraya 20 kaldı. Sonra şu ikisi 180'dir. 180'den 20 çıkar. 160. Değişik. Bak birçok farklı yöntemle soruyu çözebiliyorsun. Hepsi seni aynı yere ulaştırıyor. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı bir ders çalışma videosu olmuştur. Hemen takıldığın konuları benimle paylaşıyorsun. Ayrıca hesapladığın sınav puanını da yorum kısmına yazıyorsun. Tabii hala videoya beğeni atmadıysan aşağıdan beğeni atarak bu videonun daha çok kişiye ulaşmasına da yardımcı olabilirsin. İlerleyen videolarımızı kaçırmamak için ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.